yanlış hatırlamıyorsam altı yüz elli yedinci sayısında apaçık bariz küfür ifadeler vardır. Orada memurluğa başlayacak olan kişi laik demokratik sistemin ilke ve inkılaplarına, Atatürk'ün çizdiği yola uyacağına, yine onun ilke ve inkılaplarına ve küfür sisteminin gereklerine göre hareket edeceğine dair söz verip yemin ettiriliyor. Bu üzerinde hiç şüphe bulunmayan ulema ve fukahanın ittifak ettiği küfür sözlerdir. Yani elfazı küfür dediğimiz küfürlerden bir küfürdür. Bu sebeple bu yemini eden ve böyle bir sözleşmeyi imzalayan her kim olursa olsun küfre girmiş, maazallah kafir olmuştur. İslam'ın bu konudaki duruşu ve bu konudaki emri açık ve nettir elhamdülillah. Dolayısıyla küfür sistemine memurluk yapmak, hele hele küfür anlaşmalarıyla, küfür yeminleriyle bu memurluğu yapmak apaçık bir şekilde küfürdür ve bunda şüphe de yoktur. Bilhassa polislik, askerlik, öğretmenlik, imamlık,